Herkese merhaba, ben Efe. Bu videomda sizlere iki bin yirmi beş yılında halka arz olmuş şirketleri göstermek istiyorum. Bu şirketler yatırımcılarına para kazandırdı mı, kazandırmadı mı bunlara bakacağız. Daha sonrasında ise bu şirketlerin her birine bir bin liralık para yatırsaydık ve ona hiç satmayıp tutsaydık yıl sonunda bize kazandırmış mıydı, kazandırmamış mıydı bunlara bakacağız. Bu videomda konuştuğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir öncelikle. Bu senenin ilk halka arzı Armada Gıda'ydı. kırk lirayla halka arz oldu. Güncel fiyatı ise altmış dört lira. yüzde altmışlık bir kazanç durumu var. Diğer bir şirketimiz Ege Yapı on beş lirayla halka arz oldu. Güncel fiyatı yirmi beş lira altmış iki kuruş. yüzde yetmişlik bir kar durumu var. Gülermak Ağır Sanayi yüz yirmi beş lirayla halka arz oldu. Şu anki fiyatı yüz seksen bir lira doksan kuruş. yüzde kırk beşlik bir kar durumu var. Akfen İnşaat otuz sekiz lira yetmiş kuruş halka arz oldu. yirmi bir lira yirmi iki kuruşluk şu an fiyatı var. yüzde kırk beş zarar ettirmiş yatırımcısına. Opaş Marketçilik otuz beş lirayla halka arz oldu. Şu an fiyatı otuz sekiz lira yetmiş kuruş. yüzde on yatırımcısına para kazandırılmış. Seranit Granit on iki lirayla halka arz oldu. Güncel fiyatı sekiz lira yedi kuruş. yüzde otuz ikilik bir zarar durumu var. Birleşim Grup Enerji on iki lira on dört kuruş halka arz oldu. Güncel fiyatı dokuz lira on kuruş. yüzde yirmi beş zarar ettirmiş. Gelelim bu yılın efsanesine Destek Finans. kırk altı lira doksan sekiz kuruş halka arz oldu. Güncel fiyatı beş yüz doksan altı lira. Eğer o günden beri hiç satmayıp elinize tuttuysanız güncel karınız yüzde bin yüz altmış sekiz. Güzel de bir kazanç. Vişne Madencilik otuz yedi lira kırk dört kuruş halka arz olmuş. Güncel fiyatı seksen dokuz lira otuz beş kuruş. yüzde yüz otuz sekizlik kar durumu var. Kalyon Güneş Teknolojileri yetmiş lira otuz kuruş halka arz oldu. Güncel fiyatı elli yedi lira kırk beş kuruş. yüzde on sekizlik bir zarar durumu var. Enda Enerji on yedi lira kırk dört kuruş halka arz oldu. Güncel fiyatı on dört lira altmış kuruş. yüzde on altı gün zarar durumu var. Balsuku'da on yedi lira elli yedi kuruş halka arz oldu. Güncel fiyatı on sekiz lira otuz beş kuruş. yüzde dört kar durumu var. Bulls Girişim on iki lira on sekiz kuruş halka arz oldu. Şu anki fiyatı kırk üç lira yetmiş altı kuruş. yüzde iki yüz elli dokuzluk kar durumu var. Dof Robotik kırk beş lirayla halka arz oldu. En son fiyatı seksen beş lira seksen kuruştu. yüzde doksanlık kar durumu var. Eko Green Enerji on lira kırk kuruş halka arz oldu. yirmi bir lira yirmi kuruş şu anki fiyatı. yüzde yüz üçlük kar durumu var. Vakıf Factoring on dört lira yirmi kuruş halka arz oldu. Şimdiki fiyatı on bir lira kırk beş kuruş. yüzde on dokuzluk bir zarar durumu var.
Pasifik Holding bir buçuk lirayla halka arz oldu. Şu an fiyatı bir lira kırk dokuz kuruş. yüzde sıfır virgül altmış yedilik bir zarar durumu var. Zeray Gayrimenkul son halka arzımız bu seneki. on üç lirayla halka arz oldu. Şimdiki fiyatı on bir lira otuz kuruş. yüzde on üç bir zarar durumu var. Toplam bu sene on sekiz tane halka arz oldu ve bu şirketler sırasıyla bu şirketlerdi. Toplam bu şirketler piyasadan kırk altı milyar yüz doksan bir milyon T L para topladı. Kimi şirket bu gelen parayı borç ödemelerinde kullanırken kimisi ise fabrikalarına kapasite artırımlarına kullandı. Tabii daha farklı yerlerde kullananlar oldu. Katılımcı sayılaması böyleydi. Kimisine üç yüz bin katılım olurken kimisine destek finansı olduğu gibi yüz yirmi beş bin kişi katıldı. altı yüz bin kişinin de katıldığı vardı. üç yüz elli bin kişinin de yatırımcının kendi tercihleriydi bunlar. Ve toplam bu halka arzları ise altı milyon kırk bin kişi katılmış. En son ise burada bir sepet yaptığımızı düşünelim. Bu her halka arza bin liralık bir katılım sağladık. Tabii her halka arz binin katı olmadığı için örnek veriyorum. Siz Zeray Gayrimenkul'e bin liralık bir yatırım yaptınız. Ama halka arzın fiyatı binin tam katı olmadığı için dokuz yüz seksen sekiz liralık bir katılım yaptınız. Güncel olarak da yetmiş altı lot aldınız. Bunun gibi düşünebilirsiniz ama Gülermak yüz yirmi beş lira olduğu için binin tam katı sekiz lotluk bir katılım yaptınız. Böyle düşünebilirsiniz. Bu halka arzda toplam biz on yedi bin sekiz yüz on dokuz liralık yatırım yapmışız. Eğer hiç satmasaydık ve şu an elimizde tutsaydık güncel paramız otuz beş bin dört yüz kırk üç lira olacaktı. Güncel karımız ise on yedi bin altı yüz yirmi üç lira, yani yatırdığımız para kadar kar etmişiz. Yüzde olarak karımız ise yüzde kırk dokuz virgül yetmiş iki, yani yüzde elli karımız var. Tabi bu kardaki aslan payı destek finanstan geliyor. Destek finans yatırımcısına yüzde bin yüz altmış sekiz bir kazanç sağladığı için onu yatırdığımız dokuz yüz seksen altı lira on iki bin beş yüz on altı lira oldu. Zaten toplam karımız da on yedi bin beş yüz altmış üç lira. Yaklaşık onun yüzde yetmiş seksen parası buradan geliyor. Bunları anlatmak istedim bugün sizlere. Siz halka arzlara katıldınız mı? Katıldıysanız ne yaptınız? Sattınız mı? Çünkü bazı yatırımcılar ilk halka arzı katıldıktan sonra birinci tabandan sonra satın alabiliyor. İkinci tabandan sonra satanlar olabiliyor. Kimisi ise hiç satmayı uzun vade tutacağım ben diyor. Çünkü burada da gördüğümüz gibi içinden sürpriz yapanlar olabiliyor veya burada zararda gösterilen şirketler bir yıl, iki yıl böyle gidip güzel bir hareketle veya yönetimin yaptığı güzel bir yatırımla hisse fiyatı yukarılara çıkabiliyor. Aslında buradaki sepetlere şunu anlatmak istiyorum. Eğer siz güzel bir temettü portföyü kurduysanız veya başka bir portföy de olabilir. Örnek veriyorum, orada yirmi hisse var. Siz hepsine aylık olarak bir yatırım yapıyorsunuz. beş on yılda biriktirecekseniz işlerinden hepsine gitmesine gerek yok. Burada da destek finansta olduğu gibi işlerinden iki üç tane öyle bir kat kat gidecek ki siz de Kar ettirmeyen hisselerinizi onlar da beraber ilerleyip kar etmeyenler kar edenlerle beraber daha çok yerlere gelecek. Örnek veriyorum, siz yirmi değil de on hisseyle yaparsınız ama yeteri kadar çeşitlendirme yapmanız için daha çok hisseye yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Eğer ben bu kadar hisseyi seçemem diyorsanız da fonlarla yatırım yapabilirsiniz. Kanalımda yatırım fonlarını da anlattım. Onun da yukarı kartlarını bırakabilirim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.